Cantarella Havoc için yeni bir tarz sunuyor. Yetenek kitinde hem heal hem koordine saldırı hem de Havoc bufflayabilme mevcut. İsterseniz D P S bile yapabileceğiniz bir sub D P S karakter. Cantarella'nın en önemli yeteneği Forte'si. Forte'sindeki beşli barda olduğunda düz vuruşa basılı tutarak form değiştiriyorsunuz. Burada yaptığınız düz vuruşlar ve yetenekler o barı harcıyor ve alttaki üçlü barı dolduruyor. Bu bar dolduğunda E yeteneğini kullanıyorsunuz ve zaten E yeteneği o sırada mor renk oluyor. Yani alttaki bara dikkat etmenize gerek kalmıyor. Cantarella'nın ultisi koordine atak aktifleştiren ve yüksek olmasa da burst hasar atabilen bir yetenek. Ultisindeki en beğendiğim yer animasyonu. Felaket. Cantarella oynanışı şu şekilde. Intro ile girdikten sonra üç basit saldırı yapıyorsunuz ve ulti atıyorsunuz. Daha sonra charge atak atıp fortenizi aktif hale getiriyorsunuz. Ardından skill kullanıp üç basic atak daha atıp fortenin altındaki üçlü barı doldurup mor renk yanan E yeteneğini kullanıyorsunuz. Bu şekil bir oynanışı var. Oynarken çok keyif alabiliyorsunuz. Ve konçertosunu doldururken aynı anda damage atabildiğiniz için güzel hissettiriyor. Cantarella Eco seti olarak Midnight Veil, Empyrean Anthem veya Moonlit Clouds tercih edebilirsiniz. Ama bunların arasında bence en iyisi Midnight Veil olacaktır. Midnight Veil kullanırken dört Ghost olanında Lorelei tercih ederseniz koordine saldırınızı güçlendirebilirsiniz. Silah tercihi olarak çok fazla opsiyonu var. Kendi silahı tabii ki en iyi tercihi fakat bir main D P S olmadığı için silahını almanızı önermiyorum. Standart beş yıldız silahı veya Stringless'ı veya Zezi silahını tercih edebilirsiniz. dört yıldız olarak da Battle Pass silahı veya yüzde atak veren silahlar işinizi görecektir. Cantarella sub D P S olarak kesinlikle önerdiğim bir karakter. Fakat mutlaka alınmalı diyemem. Camellia'nızı bufflamak için alabilirsiniz veya ileride gelecek olan Havoc olacağı tahmin edilen Phrolova için alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bunların dışında oyundaki en felaket waifu olduğundan dolayı bile alınır. Ben D P S yapmak istiyorum, takımıma Sanhua koyup Cantarella'yı D P S olarak kullanacağım derseniz o şekilde de rahat rahat oynamanız mümkün. Diğer yamada gelecek olan karakterleri gördüğümüzde ona göre seçim yapmanız da mantıklı olacaktır.
Meanwhile.
Eyvah, eyvah, eyvah! Eyvah Tufan, eyvah!
Genshin Impact'in bomboş geçen beş nokta dört yamasından sonra beş nokta beş yamasında gelen yeni Elektro D P S karakteri Varesa oyuncuları şaşırttı. Bazı oyuncular karakterin tasarımının gereksiz olduğunu düşünürken benim gibi ve Eyüp abi gibi waifucuların yeni hedefi oldu. Varesa katalizör kullanıcısı ve elektrik kategorisindeki en yüksek hasara sahip D P S karakter. Varesa'nın tasarımı çok tartışılsa da bence çok güzel bir tasarıma ve kıyafetlere sahip. Ara yamalarda gelen karakterlerin çok çok üzerinde. Ben şahsen sadece görünüş için aldığını söyleyebilirim. Varesa Night Soul durumundayken maskeli savaşçı durumuna geçiyor ve adeta Rey Mysterio oluyor. Ve bu forma girdiğinde yaptığı saldırıların animasyonları dahil değişiyor. Ve evet, düz vuruşlar da buna dahil. Varesa charged atak yaptığında yukarı zıplıyor ve plunge hasarı atabilecek hale geliyor. Yani Xiao gibi boşluk tuşuyla oynamanız gerekmiyor. Ve aslında charged de kullanmanız gerekmiyor diyebilirim. Çünkü Varesa'nın yeteneği ileri doğru atılan basit bir yetenek olmasına rağmen aynı anda Varesa'yı düz vuruşundan sonra yukarı uçurabilen bir yetenek. Yani mouse'a basılı tutmak yerine E yeteneğini kullanıp mouse'a bas çek yaparak plunge saldırı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve E yeteneği tekrar tekrar olabiliyor. Varesa iki tane ultiye sahip. Biri normal yetmiş enerji harcayan hali, diğeri de otuz enerji harcayarak atabildiğiniz minik ulti. İkisinde de gayet yeterli hasarlara sahip. Ultiyi ateşli tutku formundayken yani plunge'dan sonra atarsanız daha yüksek hasarlar görebilirsiniz. Varesa dünyada gezerken en kullanışlı karakter diyebilirim. E yeteneğiyle beraber hem Natlan'da hem Natlan dışında hızlı koşabiliyor ve su üzerinde bile gidebiliyor. Flogiston kullanımı ve mesafe kat edimi diğer Natlan'lı karakterlere göre çok daha başarılı. Varesa'yı yadigar olarak kesinlikle uzun gecenin yeminiyle bu yüklemeniz gerekiyor. Yoksa hasarınız ciddi düşük kalabilir. Benim önerim yeni yadigar setini kasana kadar Varesa'yı takımda kullanmamanız yönünde. Çünkü karakter diğer setlerle gerçekten çok az vuruyor, can sıkıcı olabilir. Varesa'nın silah tercihleri çok bol. Kendi silahı tabii ki en iyi tercihi fakat Lost Prayer, Skyward Atlas ve dört yıldız bir silah olan Widsith ile çok güzel hasarlar atılabilir. Hatta Widsith Refine beş düzgün buff gelirse kendi silahına çok yakın bir damage çıkartabiliyor. Varesa takım kurulumu için en iyi diyebileceğim takım Varesa, Mavuika, Chevreuse ve Iansan. Bu takımla en yüksek hasarı görebiliyor ve bu hasarı düzenli bir şekilde atabiliyor. Mavuika yerine Dehya da tercih edilebilir. Varesa elektrik D P S açığınız varsa alınabilecek bir karakter. En yakın rakibi Clorinde. İkisi arasında takım rahatlığından dolayı Clorinde'i tercih edebilirim fakat hasarda Varesa kesinlikle çok daha önde. beş nokta beş yamasının en iyi karakteri Bennett rakibi Iansan karşınızda. Yıllardır beş yıldızlı Bennett beklerken Hoyoverse dört yıldızlı halini karşımıza çıkarttı ve çok da iyi oldu. Iansan ciddi miktarda atak bonusu sağlayan, ufak da olsa heal atabilen ve yadigar setiyle beraber damage bonusu da sağlayabilen bozuk bir karakter. Iansan'ın verdiği tüm buff ultisine dayalı. Ultisi Iansan'ın üzerindeki toplam atak üzerinden aktif karaktere atak bonusu sağlıyor. İstediği atak miktarı yüksek olmasına rağmen Iansan'ın pasifleriyle beraber savaş alanındaki atağı arttığı için bu ihtiyacı çok rahat karşılayabiliyor. Iansan'ın en yeteneği kendini hızlandıran ve ileri atılmasını sağlayan bir yetenek. Aslında Varesa ile neredeyse aynı diyebilirim. Ve sadece pasiflerinden dolayı kullanmanız gerekiyor. Çünkü yaptığı bir takım buff'ı yok. Iansan'ın gezme kabiliyeti çok yüksek. Varesa kadar olmasa da hızlı koşuyor ve map'te gezmeyi kolaylaştırıyor. Iansan'ın en güzel takım yıldızları C ikisi, C dördü ve C beşi. Çünkü C ikinin sağladığı takım için ekstradan atak bonusu, C dördün sağladığı ultisinin verdiği bonusun süresinin uzaması ve C beşin verdiği ulti leveli Iansan için inanılmaz üç takım yıldızı olmasını sağlıyor. Iansan'ın en iyi yadigar seti kesinlikle Kül Şehri'nin kahramanı. Yadigarlarda bol bol atak bulmaya bakın. Enerji yüklemesini de yüzde yüz seksenlere tutabilirsiniz. Çok çok yeterli olacaktır. Iansan çok fazla silah kullanabiliyor. Favonius olsun, event silahları olsun kullandığınız yadigarlara göre bunu belirleyebilirsiniz. Eğer elinizde varsa Habercinin Rüzgar Mızrağı veya beş nokta dört etkinliğinde verilen Tamo Yuratei no Ohanashi'yi kullanabilirsiniz. Bunlar yoksa Favonius gayet yeterli olacaktır. Iansan mutlaka hesabınızda bulunmalı. Düşük pitilerdeyseniz ve rate up'ınız yoksa wish atıp almayı deneyebilirsiniz. Ben şahsen cons çıkarmak için bu yola başvurdum. C iki için dur noktası diyebilirim. Zaten ileride mutlaka konsları gelir. Sonuçta banner havuzuna eklenecek. İzlediğiniz için teşekkürler.